Biberler doğrayacağız ama kameraman arkadaşım Murat diyor ki közleyelim ama közleyemeyiz Murat. Şimdi vaktimiz yok ona. Kısmete ne yapalım? Olsaydı vakit közlerdik ama şimdi arkadaşların elinde bıçak bekliyorlar.
Evet evet. Evet bekliyorum.
Biberleri çekirdek çok minik olacak arkadaşlar.
İnce ince değil mi? Evet.
Tamam mı? Çok minik. Çekirdeklerini çıkartıyorsunuz. Önce bir biberleri doğrayalım. Burada sevgili seyirciler kokoreçler önce doğrandı. Sonra geniş tavaların içerisine aldık. Biz ev usulü olunca mecburen bu yöntemde pişirmek zorundayız.
Evet.
Hani böyle onu mangalda bir önce çevir, dilim kes filan, ona imkanımız yok. Necmi'cim gel sevgili kardeşim, burası senin. Heh, şöyle ocak başındasınız, çok güzel.
İnce ince değil mi usta?
Evet, küp ve ince olacak.
Tabii tabii.
Küp ve ince olacak.
Küp mü? O kadar da ince değil ya.
Evet, o çok ince olsun, çok
Ne ince yaptı.
Ha öyle.
ince. Böyle diş.
Evet.
Murat abi gibi, Murat abi gibi.
Evet Murat yaptı.
Evet, Murat'ınki gibi. Evet, Murat'ın gibi. Şimdi bıçak arası gibi.
Bıçak arası gibi ya.
Şimdi arkadaşlar sizlerin hazırlamış olduğu poğaçalar şu anda fırında pişiyor.
O da büyük oldu ama neyse.
Kapını açıp kontrol edeceğim.
O da büyük oldu.
Güzel. Bakın şöyle bir sonuna doğru, bana doğru bakın.
Neyse.
Yaptığınız eserin çalışmasını görüyorsunuz.
Oo.
Bak güzel.
Bir alkış lazım ama.
Evet, bir alkış gider.
Alkış.
Bir alkış.
Ver oğlum alkışı.
Kek de diğer tarafta pişiyor.
Hı.
Şuradaki bıçağı versene bana.
Biberler minik olsun. Şimdi burada kokoreçler önce bir sulanıyor tabii.
Tabii.
Evet evet.
Miktar çok o.
Ama çekecek suyunu.
Suyunu çekecek.
Tabii.
Suyunu çekecek. İçindeki yağ eriyecek. Yağa binecek.
He.
Oh yeah.
Evet. Yağa bindikten sonra biberler verilecek.
Oo.
Oh yeah.
Evet. Biber de yağa biniyor.
Evet.
En son.
En son domateslerimiz giriyor.
Evet ama suyu
İyi,
Oh
alınmış.
güzel,
yeah.
Ama suyu alındı.
güzel.
Yoksa ekmekleri ıslatır.
Oh yeah.
Ekmeği ıslatmayacak.
<laughs> Oh yeah.
Oh yeah, evet.
Oh yeah, güzel.
Oh yeah, güzel.
Şimdi sevgili seyirciler, kokoreçler.
Kokoreç kıyması yemeğimiz devam ediyor.
Yalnız diğer o İzmir usulü de benim hoşuma gitti. Ben bir şey yapmamıştım yani.
Ha.
Orada var usta.
Onu da pişireceğim. Onu şey saç tavada pişireceğiz onu.
Onu böyle güzel evet yapacaksın.
He onu
Siz İzmir usulü yiyeceksiniz değil mi abi?
Evet, içini boşaltacaksın ekmeğin, taze ekmeğin. İçine koyacaksın, bol kimyon atacaksın.
evet boşalacak. Attım attım.
Kekik atarsın.
Oo.
Pul biber attım biraz da demin.
Biraz tuz.
Bak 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 bak, yavaş yavaş sevgili
Yedim. Yemediyen.
Domates.
seyirciler. Suyunu çekmeye başladı. En son kokoreçi Nuri Sesi Güzel abimizin çiftliğinde pişirmiştik.
Oo.
Oo.
En son Silivri'de pişirdik.
Oo. Nuri Sesi Güzel'e de buradan.
Evet
Evet.
Saygılar, saygılar.
abimize sevgi ve selamlar gönderiyoruz. Ellerinden öpüyoruz abimizin. Sağ olsun bizi final günü bahçesini açtı.
Oo.
Birecikli değil mi?
Dutları dalından kopartıp yedik böyle.
Vay vay vay.
Kirazlar, vişneler falan.
Birecikli.
Oo.
Birecikli.
Kokoreçleri özel tavalar aldık gittik şeyden, Eminönü'nden.
Urfalı.
Tabii onlar orada kaldığı için şey yapamadık. Her biri böyle insan kavuşmuyor böyle. Büyük bir şey.
Kaç kişilik yaptınız ya?
Allah ne verdiyse çok kalabalıktık.
Vardı bayağı. Kalabalıktınız.
Kokoreç, ondan sonra çoban kavurma.
Öf.
Yer o cinmiş mi bilmemiş.
Var mı usta?
Mesele burada bak. Bak şurası.
Bak.
Sende daha çok var.
Tamam onu ver de şunu
Bende var.
Seninkinde
ver bana. Ya
Evet,
biraz daha var.
domates için bu lazım.
yağı mı fazla koydunuz? Ne yaptınız ya?
Olabilir.
Bence biraz
Yağ fazla koyduk.
Domates.
boşaltın.
Ne yaptın? Yağ mı fazla koydun?
Ben koymadım ya.
Oktay Usta böyle iyice incelttik biz.
Yağ koymadık. Bir damla yağ koymadık sevgili seyirciler.
Evet.
Aa.
Bu kendi yağı.
Kendi yağı. İç yağ.
Maşallah.
Hiçbir damla yağ yok bunun içinde.
Vardı ya abi, arada arasında şey var ya.
Heh. Bak şimdi
Ya.
Maşallah
kızardı mı?
Evet.
diyoruz.
Yağ bindi, yağ bindi. Ver, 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 ver.
Ver
Geri ver.
Evet getir.
Biberi ver.
biberi, ver biberi.
Ver coşkuyu, ver
Ver biberi.
Ver coşkuyu.
coşkuyu.
Biberin yarısını oraya vereceğiz arkadaşlar. Ha, hepsini buraya vermeyin. Yarı yarıya.
Evet geldi biber.
Geç domatese.
Cem gel.
Buraya mı?
Ver domatesi bana şunu.
Buraya.
Ver, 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 ver.
Çok teşekkürler Cem.
Rica ediyorum Ceyhun, seni çok severim bilirsin.
Eyvallah.
Küp küp domatesler, küp küp mü?
Onu sen.
Küp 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 hadi. Hemen hızlanın arkadaşlar.
Küp küp abi, küp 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 küp.
Çünkü domates süzdürmemiz lazım. Onun için.
Eyvah eyvah eyvah.
Sonra da bu İstanbul usulü birazdan da İzmir usulüne geçeceğiz. İzmir usulü az sonra. Tavayı ısıtayım da büyük tavayı şöyle bir İzmir usulü yapalım orada ya. İzmir usulü Necmi Yapıcı yapsın. Ne dersiniz arkadaşlar?
Evet evet.
Evet evet evet, İzmir usulünü o yapsın.
Evet. Abi onu sen.
Buca usulü, Buca.
Oy birliğiyle destek veriyor musunuz?
Tamam,
Evet.
Domateslerin kabuğunu soymadık ama.
iyice kızdıralım tavayı.
Soymadan yapıyormuşuz.
Tavayı iyice kızdıracağız.
Buca usulü, Buca.
Hemen yapalım onu, tavayı kızdıralım. Evet beyler.
Tamam.
Evet. Bakayım. Evet, gayet güzel. Ufuk, kare kare yapacaksın ama onu sen kare yapmadın.
Kızarsın, kızarsın.
Bak bebe gibi yapman lazım.
Biberle kızarıyor. İstanbul usulü dedik efendim.
Böyle yapsak olur mu abi? Artık olacak.
Üstten geçelim.
Başka yapacak bir şey yok.
Kuru olmasın. Kuru olmasın diye böyle bir nar gibi kızartıyoruz. Domatesleri hemen süzdürmemiz lazım. Ne dersiniz arkadaşlar, süzdürelim mi?
Süzdür.
Süzdürelim.
Süzdür.
Sizde.
Sulu olmasın. Sulu olmasın. İnce kıyım. Heh. Güzel. Az sonra fırındaki iki tarifimiz de gelecek. Sevgili seyirciler, kokoreçler için ekmekler fırından taze taze alındı. Kekimiz 160 derecelik ısıya düşürüldü. İçi dolu, bol taneli.
Baba şey açık kızıyor yani şu anda.
Ay maşallah ya. Pijamalı adamlar.
İşte.
Pijamalı adamlar Mayıs'ın kaçında İstanbul'da?
Önce 28 Nisan'da Balıkesir'deyiz.
Balıkesir'de.
10, 12 Mayıs.
Sonra 12 Mayıs'ta Kadıköy Halk Eğitim Merkezi.
13 Yalova.
2 Mayıs'ta Çorlu.
13'ünde Yalova.
5 Mayıs'ta pardon.
5 Mayıs Çorlu
5 Mayıs
Ha
5 Mayıs
Çorlu.
5 Mayıs
Çorlu.
Yalova.
Çorlu, 13 Mayıs Yalova.
13 Mayıs.
Yalova 12 İstanbul 13.
Yalova.
Yalova
2 Haziran Bursa Açık Hava.
Bak bunu bilmiyorum.
Bursa.
ama ondan önce 17-18 Almanya.
Açık hava.
Ha 17-18'de de Almanya'dayız.
Berlin Nürnberg.
Önce bir Almanya'ya gideceksiniz. Bir Almanya.
Yok, Münih benim ben.
Münih, Nürnberg.
Pardon Münih Nürnberg.
Tamam. Bir yer değiştirelim. Cemil sen bu tarafa gel, ben tarafa.
10. Köy Tiyatro filmi de 2 Mayıs.
Güzel oldu ya.
Oldu bile, oldu bile.
Oldu.
Oo.
Oldu bile ya.
Ekmeği de banacağız böyle önce.
Ya şunu
Tabii. Ekmekleri hazırlayın arkadaşlar. Elinizi kesmeyin, dikkat edin.
şöyle yapamaz mıyız ya biraz şöyle şöyle.
İçini yapacağız da.
Abo.
Yarın mı yapıyoruz?
Oo, yarım yatırdı, yarım yatırdı.
Yavaş üstünü yapma ha.
Üstünü yapma, yarım yatırdı.
Evet, evet, evet.
Yarım yatar şöyle ha.
Ha, buharıyla, buharıyla
Nefis bir hareket geldi.
Buharıyla buharıyla.
yumuşayacak.
Evet, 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 evet.
Altını kısayım bari ha.
Evet, ne
Tamam.
Buraya da alalım.
yapıyoruz? Atıyor muyuz oraya?
Atacağız.
Al abi.
Şimdi Necmi'nin efendim şey geçiyor.
Ya en acayip şey bana kaldı ya.
İzmir usulü. Verin. Ver, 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 ver. Çeyrek yapın arkadaşlar, kalabalığız.
Öyle mi? Ha.
Çeyreğe geçin.
Kalabalığız ya.
Hay, tamam çeyreğe geç.
Çeyreğe geçin.
Benim
Onu kapat, komple
Çeyreğe mi geçiyor?
elimde şey yok Ufuk, at oraya.
kapat ha.
At, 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 at.
Ne canım?
Patron seni istiyor telefonda.
Allah Allah.
Faruk Sofuoğlu at at.
Atıyorum birkaç tane daha.
Tam şey kokorece geçmişti, telefon geldi.
Aa.